Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, lütfu, ikramı hepinizin, hepimizin üzerine olsun kardeşlerim. Rabbim sağlık, afiyet versin, imanlarımızı muhafaza etmeyi nasip eylesin. Sahih iman sahibi olarak salih ameller işlemeyi, güzel ahlak sahibi olmayı, hakkın hakim olması için gayret göstermeyi, insanların ortaya koyduğu batıl sistemlerin ortadan kalkması için çaba sarf etmeyi ve samimi bir niyetle Rabbimin rızasına nail olmayı cümlemize nasip eylesin. Kardeşlerim, bugün Allah'a ve Resulüne itaat konusunu ben ele alacağım inşallah. Rabbim hamdolsun, yaratan o, bizi yaratmış, bize sayısız nimetler ikram etmiş, bizi yeryüzünde kendisine halife kılmış ve peygamber göndermiş, kitap göndermiş, akıl vermiş, fikir vermiş, peygamberleri bize örnek olarak, önder olarak göndermiş, vahyiyle bize yolumuzu göstermiş, ona ne kadar şükretsek azdır. O yüzden bize düşen, bizi yaratan, bizi yaşatan, bizi peygamberiyle, kitabıyla destekleyip yolumuzu gösteren, mutlu olmamız için nasıl yaşamamız gerektiğini bildiren Rabbime karşı görevimiz var bizim de değerli kardeşler. Allah'a ve Resulüne itaat etmemiz lazım. Haddimizi bilmemiz lazım. Ben bir örnekle konuya girmek istiyorum. Sevgili Peygamberimizin halasının oğlu var. Zübeyir bin Avvam isminde. Zübeyir bin Avvam'ın bir de komşusu var. Efendim Ensardan Humeyt isminde bir komşusu var. Bir sulama konusunda aralarında ihtilaf çıkmış. Zübeyir'in bahçesi yukarıdan su geliyor, suya yakın. Hemen altında arkadaşının, komşusunun bahçesi var. Tabii su arkını Zübeyir bahçesine çevirmiş, bahçesini suluyor. Komşusu gelmiş demiş ki suyu bırak. Benim de bir an önce sulamam lazım. Bu arktan geçen suyu bana bırak demiş. O da demiş ki ya benim bir sulamam, önce ben bir sulayayım, sonra sana suyu çeviririz, bırakırım. <clears throat> Münakaşa olmuş, Peygamberimize gitmişler aleyhissalatu vesselama. O komşusu Hümeyt, ben demiş Zübeyir'den şikayetçiyim ya Resulallah. Böyle böyle oldu, bana suyu bırakmadı, suyu tuttu. Efendimiz Aleyhisselam <clears throat> Zübeyir'i de dinliyor. Ee, ikisi de arz etmiş fikirlerini, isteklerini. Demiş ki sıra Zübeyir'de, Zübeyir sen demiş tarlanı, bahçeni sula. Sonra suyu komşuna salıver. Hümeyt hiddetlenmiş. Peygamberimiz onun lehinde karar vermediği için demiş ki ya Resulallah, Zübeyir halanın oğlu olduğu için mi böyle karar verdin demiş.
Efendimiz üzülmüş tabii bu söze. Adama bir şey demiyor. Zübeyir'e diyor, Zübeyir tarlanı sula, hurma ağaçlarının köklerine ulaşıncaya kadar suyu tut, sonra salıver buyurmuş. Bu hadise üzerine değerli kardeşlerim, Nisa suresinin şimdi arz edeceğim altmış beşinci ayeti nazil olmuş. Bismillah. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Diyor ki Allah'a yemin olsun ki, Cenab-ı Hak yeminle Rabbine andolsun ki siz diyor aranızdaki ihtilaflarda Allah'ın Resulünü hakem yapmadıkça bir, iki, sümme la yecidû fî enfusihim haracen mimma gadayte ve yusellimû teslime. İki, Resulünün verdiği hükme gönül rızasıyla sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe gerçek anlamda diyor iman etmiş olamazsınız. Allah ve Resulü aramızda hakem olacak ve Allah'ın Resulü'nün hükmüne boynumuzu eğmemiz, razı olmamız gerekiyor. İşimize gelmese de. Aksi halde diyor tam anlamıyla iman etmiş olamazsınız. Bir ayeti kerime daha aktarayım. Allah'a ve Resulüne itaat konusunda Müslümanın tavrı çok açık, çok net. Cenab-ı Hak diyor ki Bismillah ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin izâ gadallahu ve rasûluhu emran en yekûne lehumul hıyaratu min emrihim. Bir konuda diyor eğer Allah'ın hükmü varsa, ayet varsa, peygamberin hükmü hadis varsa inanan erkek ve kadınlar için artık diyor seçme hakkı yoktur. Yani ben bu hükmü beğenmedim, işte bu konuda bu söz çağımıza uymuyor deyip itiraz etme hakkı yoktur. Fakat dalle dalalen mübine diyor ki kim Allah ve Resulüne karşı gelirse o apaçık bir sapıklıkla sap ve men ya'sillâhe ve rasûle, ayetin ikinci bölümünü tam okuyayım. Ve men yas, kim isyan ederse Allah ve Resulüne fakat dalle dalalen mübine, apaçık bir şekilde dalalete düşmüştür. Değerli kardeşler, içinde bulunduğumuz dönemde bu ayeti kerimeleri pek çok kardeşimiz uygulamıyor. Herkes kendi görüşüne, herkes kendi anlayışına, fikrine göre hareket ediyor. Halbuki açık hükümler, ayeti kerimeler, biz Müslümansak aramızdaki ihtilafları da Allah'ın emrine, Peygamberimizin kavline göre çözmemiz lazım. Bu konuda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah ve Resulüne itaatin kayıtsız olduğunu bakınız şöyle açıklamış. Ebu Davud'da geçiyor bu hadis. Bismillah. Men yuti'illâhe ve rasûle fakat raşade. Kim diyor Allah ve Resulüne itaat ederse, uyarsa rüşte ermiş manasında doğru yolu bulmuştur.
Doğru yolu bulmuştur. Ama diyor ve men yasihime, kim isyan ederse Allah'a ve Resulüne fe innehu la yedurru illa nefse. Diyor ki o ancak kendisine zarar verir. Ve la yedurullahi şey'e, Allah'a bir zarar veremez. Yani bir insan Allah'a ve Resulüne isyan ederse sadece kendisine zarar verir. Onun Allah'a bir zararı dokunmaz. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a itaat, Allah'a kulluk görevimizin olmazsa olmaz şartıdır. Allah'ın sonsuz güç ve kudretini tanıyıp evvela bizim ona iman etmemiz lazım. Yani itaatin birinci şartı Allah'a iman etmek. Yani onu tanımamız lazım. Ondan gelenleri kabul etmemiz lazım. Onun daha sonra da onun emir ve yasaklarına uyarak, haramlardan kaçınarak ibadet etmemiz, kulluk etmemiz lazım. Yani itaatin birinci boyutu imandır. İnanmak tereddütsüz Allah'ı ve gönderdiklerini, Efendimiz'i ve getirdiklerinin hak olduğunu, doğru olduğunu, en güzel olduğunu kabul etmek. İkinci şartı bunların Allah'ın emirlerini uygulamak, Peygamberimizin gösterdiği şekilde ibadet etmek, yasaklarından korunmak. Şunu ifade edeyim, kulun emirlere riayet etme, yasaklardan korunma konusunda Kur'an-ı Kerim örnek veriyor. Müminleri diyor ki, müminler şöyle der: Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ediyoruz ya Rabbi. Hani bugünkü Türkçeyi biraz daha çevirsek, emret ya Rabbi. Sen bizim Rabbimizsin, biz de senin kulunuz. Biz bu dünyaya kulluk etmeye geldik ama münafıkları Allah kafirleri anlatıyor. Onlar da diyor semi'na ve asayna derler. İşittik ama kabul etmiyoruz, isyan ediyoruz derler. Müslümanla kafirin farkı bu. Değerli kardeşler, demek ki isyanın zıttı itaattir. Bu itaat Allah'a kayıtsız şartsız teslim olmayı, Allah'a saygı göstermeyi, ima, ibadet etmeyi ve onun kitabı Kur'an-ı Kerim'le amel etmeyi gerektirir. Kur'an'a göre şunu unutmayalım, bütün alem mutlak güç sahibi Allah'a itaat ediyor. Göklerde ne varsa, yeryüzünde ne varsa hepsi Allah'a itaat ediyor. Ama insanı Allah serbest bırakmış, muhayyer bırakmış. Ama bizim imanımızın kökleşmesi, sağlamlaşması için salih amel işleyip Allah'a itaat etmemiz lazım. Zira kitabımız Kur'an'da hep görüyoruz, iman edenler salih amel işlerler. İmanı sağlam olanlar salih amel işlerler. Kardeşler, mutlak manada itaat, kainatın yaratıcısı olan Allah'ın hakkıdır.
Çünkü o bizim Rabbimizdir, bizim ilahımızdır, Müslümanların melikidir. Ve insanlar Allah'ın mülkünde, Allah'ın nimetleriyle hayatlarını sürdürüyorlar. Sevgili Peygamberimiz saat ile bir yolculuk yaparken Allah'ın hakkı nedir bilir misin diyor. O da Allah ve Resulü daha iyi bilir. Allah'ın diyor insanlar üzerindeki hakkı hiçbir şeyi ona ortak koşmadan bir tek Allah'a ibadet etmeleri. Allah'a iman etmeleri. İslam tevhid dini. İmanda tevhid, ibadette tevhid bizim görevimiz. Demek ki kardeşler, kul kayıtsız, şartsız, pazarlıksız, ön yargısız Rabbine itaat edecek. Bu ne demek? Onun bütün emir ve yasaklarına mutlak surette tabi olmak demek. Bir kısmını beğeniyor bazı insanlar, İslam'ın bir kısmını beğenmiyor. Diyor ki bu devirde şu hükümler uygulanmaz diyor. Bu hükümler, ibadetle ilgili hükümler uygulanır ama diyor işte hukukla alakalı, ticaretle alakalı, ne bileyim diğer bazı sosyal hayatla, muamelelerle alakalı onu beğenmiyorum diyor. Değerli kardeşler, İslam bir bütündür. Kur'an bir bütündür. Peygamberimizin hayatı bir bütündür, parçalanamaz. Bütün varlığımızla teslim olmamız gerekir. Şunu unutmamak gerekiyor. Biraz önce de söyledim. Allah'a itaat etmek bizim faydamıza, bizim yararımıza. Yani Allah'ın bize hiçbir ihtiyacı yok. Hiçbir varlığa ihtiyacı yok. Kul huvallahu ahad, Allahu samet diyoruz. Allah bir tektir ve o samettir. Yani her şey, herkes ona muhtaçtır ama o hiçbir varlığa muhtaç değildir. Onun ihtiyacı yok. O sebeple ben iman edersem, ben itaat edersem faydasını ben göreceğim. Cenab-ı Hak için bir fayda ya da bir zarar söz konusu değil. Allah muhafaza, Cenab-ı Hak hiçbir kulunun zarara uğramasını murad etmiyor. O yüzden değerli kardeşler, bizi yaratırken Rabbim iman etmeye, itaat etmeye uygun özellik vermiş bize. İman etmeyince kalbiniz mutmain olmuyor. İbadet etmeyince ruhunuz tatmin bulmuyor. Hani bakıyorsunuz insanlık tarihine, basit basit şeylere insanlar ibadet etmişler, din olarak seçmişler. Ya olur mu diyorsunuz? Bu kadar aşağılık, bu kadar sapıklık. Ama inanma ihtiyacı var, ibadet etme ihtiyacı var. Bu şekilde tatmin etmeye gitmişler. Rabbim bizim fıtratımızı Allah'a efendim itaate yatkın yaratmış. O yüzden değerli kardeşlerim, Rabbim bizi bu konuda yardımcı olmuş, peygamberini de göndermiş, kitabını da göndermiş. Allah bizi serbest bırakmış.
Ahiretteki yerimizi belirlemek için. Tegabün suresinde on ikinci ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Bismillah ve atiullah ve atiur Rasul. Allah'a itaat edin. Allah'a karşı gelmeyin. Resulüne karşı gelmeyin. Fe in tevelleytum fe innema ala rasulinel belagul. Eğer dur belagul mübin. Yüz çevirirseniz şunu unutmayın. Bizim elçimize, peygamberimize düşen açıkça tebliğ etmektir. Net bir şekilde size ulaştırmaktır. Yani sizi zorlayacak değildir. İnsanlara rehberlik etmek üzere gönderilmiş peygamberler. O yüzden peygamberler de Allah'a itaat ediyor, zaten örnek oluyorlar. Değerli kardeşler, son peygamber olan sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları imana çağırmakla emrolunmuş ayetler var bu konuda. İnsanları ibadet etmeye davet etmekle kafirlere uyma diyor Allah peygamberimize. Onların gönlünü hoş edeceğim diye münafıklara asla diyor. Onlara itaat etme. Bak ayeti kerimeyi okuyorum. Bismillah. Ahzab suresinin ilk ayeti. Ya eyyühen nebi, ey peygamberim, ittegillah. Allah'tan sakın. Allah'tan çekin. Ve la tudi el kafirin el münafikin. Sakın münafıkların, kafirlerin isteklerini yerine getirme. Onların gönlünü hoş edeceğim diye onlara itaat etme. İnna Allâhe kâne alîmen hakîme. Allah her şeyi bilendir ve her şeye vakıf olan hikmet sahibidir. Demek ki kardeşler, peygamberler de Allah'a itaat etmiş, peygamberimize de Allah böyle itaati emretmiş, bize de görevimiz bu. Bu dünyaya diyor Cenab-ı Hak Zariyat suresinde, sizi başka bir amaçla göndermedim. Sizi niçin yarattım? Sadece diyor bana kulluk edin diye yarattım. Peygambere itaat, onu da arz edeyim, Allah'a itaattir değerli kardeşler. İnsanların ortaya koyduğu bazı sistemler var. Bir de Allah'tan gelen dinler, ilahi dinler var. Değerli kardeşler, insanların ortaya koyduğu bu uydurma dinler, düzenler neye dayanır biliyor musunuz? Yaldızlı teoriler üzerine kurulmuştur. Teoridir, yazılmıştır. Ama peygamberlerin getirdiği, son olarak bizim peygamberimizin getirdiği din, peygamberin örnekliği üzerine bina edilmiştir. Yani peygamberler getirdikleri dini yaşayıp uygulayıp insanlara böyle yaşayacaksınız deyip örnek olmuşlardır. Çok önemli bir şey. Hani bir kız evladı yemek yapmayı annesinden görerek öğrense daha güzel yemek yapar. Ama sadece kitaba bakarak öğrendiği zaman hem çabuk yol alamaz hem de annesinden gördüğü kadar güzel yemek yapamaz. Peygamberimiz bu konuda bizim en güzel örneğimiz değerli kardeşler.
Sevgili Peygamberimiz diyor ki namazı ben nasıl kılıyorsam bana bakın, benim gibi kılın. Haccı ben nasıl yapıyorsam benim gibi yapın. Cebrail Peygamberimize öğretiyor, Peygamberimiz de bize öğretiyor. İnsanların ortaya koyduğu sistemlerden farklı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bismillah lekad kâne leküm fî Rasûlillâhi üsvetün hasenetün diyor. Ayetin devamında da in kuntum tu'minûne billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslümanlar için en güzel örnek Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed'dir diyor. İçinizden size gönderdiğimiz Hazreti Muhammed'dir. Daha güzeli var mı? Yok. Daha güzeli yok. O sebeple Allah'ı seven insanların peygambere tabi olması lazım. Biz her şeyden çok Allah'ı sevmeliyiz. Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor değerli kardeşler. Bazı insanlar diyor Allah'ı sever gibi bir takım sahte ilahları sever, farklı şeyleri sever. Vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah, ama diyor Müslümanlar çok şiddetli bir şekilde en çok Allah'ı severler. Peygamberimizi sevmemiz lazım. En çok kitabımız Kur'an'ı, dinimiz İslam'ı sevmek kalbimizin işi. İman da kalbimizin işi. Sevdiğimize evet iman ederiz, sevdiğimize itaat ederiz. Değerli kardeşler, o sebeple Allah'ı bir ayet var. Ali İmran suresi otuz bir. Estaizu billah kul de ki ey Habibim in kuntum tuhibbunallah fettebi'une. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yuhbibkumullah, Allah da sizi sevsin. Ve yağfir leküm zunubeküm, sizin günahlarınızı affetsin. Allah'ı seviyorsanız, hani bazıları peygamberimizin hadislerini, sünnetini işte diyorlar ki zayıf, kuvvetli değil, güvenilmez, biz onları bir kenara bıraktık, bize Kur'an yeter diyenler var bugün. Kur'an-ı Kerim'i öne çıkarıp Kur'an'ın dışındaki peygamberimizin sünneti bir kenara atanlar var. Olmaz değerli kardeşler. Sünneti bir kenara attığınız zaman namaz bile kılamazsınız. Çünkü namaz kılmayı peygamberimizin sünnetinden öğreniyorsunuz. Zekat veremezsiniz. Zekatı peygamberimiz hangi maldan ne kadar ondan öğreniyorsunuz. Hacca gittiniz. Hac erkanını, menasikini bilemezsiniz nasıl hac edeceğinizi. Peygambersiz olmaz. Cenab-ı Hak zaten diyor ki Müslüman olan insan Allah'a ve ahiret gününe inanan peygamberimizi örnek alacak. Bakın sevgili peygamberimiz Buhari'de şöyle diyor. فَاِذَا نُهِيتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوهُ. Sizi bir şeyden diyor yasaklarsam, uzaklaşın dersem onu ondan içtinab edin. Onu ve izâ emartukum bi emrin, size bir şey emredersem fe'tû minhu mestata'tum, gücünüz yettiği kadar o emri diyor yerine getirin.
Buhari'de geçiyor değerli kardeşler. Kur'an-ı Kerim'de de Nur suresinde Cenab-ı Hak Bismillah kul atiullah ve atiur Rasul. Allah'a itaat edin de ki ey Habibim, Resulüne itaat edin. Ayet devam ediyor. Yüz çevirirseniz biliniz ki diyor sizin sorumluluğunuz size aittir. Peygamberlere de Allah hesap soracağım diyor. Siz bize de hesap soracağım diyor. Değerli kardeşler, itaat edersek doğru yolu buluruz. Peygambere düşen tebliğ etmek. Efendimiz çok üzülüyormuş insanlardan bazıları İslam'a girmiyor, Müslüman olmuyor diye. Cenab-ı Hak diyor ki bu nasıl bir şeydir? Onları zorlayacak değilsin diyor. Zorlama yok. Tebliğ var, davet var. O yüzden Müslüman olarak bize düşen görevi ben toparlayayım, vaktimiz azalıyor. Allah'a itaat etmek için Allah'ı bilmemiz lazım. Allah'ın kitabındaki ayetleri bilmemiz, İslam'ı bilmemiz lazım. İman esaslarını bilmemiz lazım. Tanımamız lazım. Onu bilmek, onun mesajına ulaşmakla mümkün. O yüzden değerli kardeşler, Allah'ın mesajına ulaştıran şey peygambere itaat, bizi Kur'an'a yönlendiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı uygulamış. Ayşe validemize onun ahlakını sormuşlar da hep, hep söyleriz. Mutlaka hatırlarsınız. Siz demiş Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz ya Ayşe. E onun ahlakı Kur'an'ı demiş. Yine Cenab-ı Hak Bakara suresinde yüz elli birinci ayet Estaizu bile kema erselna fiküm rasulen minküm yetlü aleyküm ayatine. Kendi aranızdan diyor size öyle bir peygamber, öyle bir Resul gönderdi ki ayetlerimizi size okuyor ve yüzekkiküm sizi arındırıyor ve yuallimukümül kitap size kitabı öğretiyor, Kur'an'ı öğretiyor vel hikmete, sünneti öğretiyor ve yuallimuküm ma lem tekûnü ta'lemun bilmediğiniz her şeyi size öğreten bir peygamber gönderdik. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Hamden kesira. Peygamberler Allah'ın emirlerini insanlara ulaştıran elçiler oldukları için Allah'a itaatle peygambere itaat özdeş kabul edilmiş. Sevgili Peygamberimiz Müslim'de geçen bir hadiste men eta'ani fakat eta Allah diyor. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Ve men asani fakat asallah diyor. Kim bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Aynı konu Nisa suresi seksende de ve men yuti'ur rasule fakat ata Allah diyor. Kim peygambere itaat ederse Rabbim diyor Allah'a itaat etmiş olur. Ve in ve men tevelle fema erselnake aleyhim hafiza. Kim yüz çevirirse diyor kendisi bilir. Biz seni onların üzerine bekçi göndermedik.
Değerli kardeşler, Hazreti Peygamber'e sadece itaat istenmemiş. Aynı zamanda onu herkesten çok sevmemiz bizden isteniyor. Biraz önce söyledim ya, bir örnek vereyim. Hazreti Ömer ile Peygamberimiz arasında bir diyalog var. Hazreti Ömer diyor ki, ya Resulallah sen bana canım hariç her şeyden çok daha çok sevimlisin. Efendimiz olmadı ya Ömer diyor. Canından da fazla sevmedikçe kamil mümin olamazsın. Bunun üzerine vallahi şimdi sen bana canımdan daha sevimlisin deyince Efendimiz el-âne ya Ömer diyor. Şimdi oldu ya Ömer. Şimdi oldu diyor. Değerli kardeşler, Buhari'de geçen bir hadis var. La yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nâsi ecmaîn. Hiçbiriniz beni babasından, evladından, bütün insanlardan daha çok sevmedikçe kamil manada iman etmiş olamaz diyor Efendimiz Aleyhisselam. Buhari'de geçiyor. Allah Resulüne sevgi, değerli kardeşlerim, ashab-ı kiram onu sevdikleri için bu konuda mallarını, canlarını onun yolunda ortaya koymuşlar. Huneyn Savaşı'ndan sonra bir olay yaşanmış. Ezan-ı Muhammedi okunuyor Azze ve Şanuhu Celle Celaluhu. Ama bu misali de arz edeyim. Savaştan sonra epey ganimet elde edilmiş. Bu ganimetlerden Peygamberimiz esaslı çokça yeni iman eden Mekkeli Müslümanlara vermiş. Bazılarına yüzer deve vermiş. Medineli Müslümanlara pek bir şey vermemiş. Yeni yetme gençler arkadan konuşmuşlar, ya demişler bizim kılıçlarımızın kanı bile kurumadı ama Peygamberimiz bize bir şey vermedi. Hep demiş Mekkelilere verdi. Efendimiz Aleyhisselam'ın kulağına gidiyor bu. Toplamış ensarı, Medineli Müslümanları, demiş ki bu sözleriniz ne demek oluyor? Aklı başında olanlar demişler ki ya Resulallah biz hiçbir şey söylemedik. Ama yeni yetme gençler var. Onlar böyle böyle işte kılıçlarımızdan hala kanlar damlıyor. Bizi bırakıp Kureyşlilere veriyor diye söylendiler. Efendimiz Müslim'de geçiyor bu hadisi şerif. Demiş ki ben küfürden yeni kurtulmuş, yeni Müslüman olmuş insanları İslam'a ısındırmak için verdim. Bolca verdim. Onlar ganimet mallarıyla Mekke'ye gittiler. Ama demiş siz Allah'ın Resulü ile evlerinize dönmeyi istemez misiniz? Sizin Allah'ın Resulü ile geri gitmeniz vallahi demiş onların götürdüklerinden daha hayırlıdır. Bunun üzerine değerli kardeşler hepsi birden ya Resulallah özür dileriz o gençler de biz senden razıyız diyorlar. Efendimiz'e itaat etmek değerli kardeşler onun yolundan gitmekle olur. Onu sevmek Allah'ın sevgisine mazhar olmak için sevgili peygamberimizi örnek almayı gerektirir.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem deneye dayanan, gözleme, tecrübeye dayanan konularda diyor, sizin fikirlerinizi de alırım. Ama dini konularda kayıtsız şartsız bana itaat etmeniz gerekir. Değerli kardeşler, Bedir Savaşı oluyor. Bedir Savaşı'nda Peygamberimiz orduyu bir yere konuşlandırıyor. Sahabeden birisi diyor ki ya Resulallah, bu vahiy ile mi size bildirildi? Bazı konularda, dünyevi konularda Peygamberimiz Müslümanların fikirlerini almış. Hayır diyor, vahiy ile bildirilmedi. O zaman ya Resulallah diyor, şuraya orduyu konuşlandırmamız benim tecrübeme çok daha isabetli olacak. Efendimiz kabul ediyor. Dini konularda ama şey yok, taviz yok. Ama dünyevi konularda mesela bir hurma aşılanmasının ben bunun faydasının olacağını zannetmiyorum demiş. Vazgeçmişler hurmaları aşılamaktan. Ama hurmalar olmamış, çok az olmuş, küçük olmuş. Demiş ki benim bahçem yok. Mekke'de biz ticaretle uğraşıyorduk. Burada ziraat var. Ben demiş dünyevi konularda sizin tecrübenize ulaşmış olamam. Dünyevi konularda değil. Ama ben bir şeyi Allah'ın emriyle emrettiysem hep hakikaten sahabe kayıtsız şartsız, itirazsız. Hatta dünyevi konularda bile bazen fikirlerini söylüyorlar. En son ya Resulallah söz sizin diyorlar. Uhud Savaşı'nda Ayneyn geçidinden ayrılmamalarını tembih etmiş. Efendimiz Aleyhisselam o okçular o tepeyi terk edince Peygamberimizle alakalı, şeyle, o Müslümanlarla alakalı ayeti kerime gelmiş değerli kardeşler. Okçular diyor ki Allah size verdiği sözü tuttu, size yardım etti, sizi gözlüyordu. Ama siz peygamberin sizi yerleştirdiği yerden ganimet sevdasıyla ayrıldınız, zafer kazanmıştınız ama peygamberin sözünü dinlemediğiniz için zafer hezimete döndü. Demek ki değerli kardeşler, ashab-ı kiram gibi vahiy kaynaklı olan konularda bizim hiçbir şekilde itiraz etme hakkımız yok. Bize düşen işittik ve itaat ettik deyip Allah'a ve Resulüne bağlı olmak. Yani bana göre böyle, benim fikrim şöyle, benim kanaatim böyle. Hani bugün İslami bir hükmü bir yerde söylüyorsunuz, cevap ama fakat ama devir, zaman, şart. Değerli kardeşler, İslam'da böyle bir şey yok. Bize düşen hem maddi hem manevi, hem bedensel hem ruhsal, hem kalbi hem zihni yönümüzde bir bütün olarak Allah'ın dininin tamamına bir ayeti dahi dışarıda, bir sahih hadisi dışarıda bırakmadan kayıtsız şartsız itaat edip teslim olup ona göre yaşarsak inşallah kurtuluşa ereriz. Allah bir bütün halinde İslam'ı bütün varlığımızla yaşamayı, Allah'a ve Resulüne itaat ederek Rabbimin rızasına nail olmayı, Efendimiz'e komşu olmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.